Yavaş yavaş kaldır.
Kim, Okan mı dedi bunu?
Aç ustam.
Okan mı istedi? Hayret bir şey Okan bir daha. Bildiği araba ya. Bildiği araba. Bildiği garaj.
Evet.
Abi orijinal bulmak zor.
Orijinal bulmak zor, evet.
İyi, sak iyi saklanmış burada.
Hmm. Anahtar üzerinde, kapının üstünde anahtar.
İçinde sahte dolarımız bile var.
Orada kasetleri falan vardı, aldım da. Bagaja da bakalım. Bagajda ne var ne yok.
Bagajı anahtarla açıyor değil mi bunlar?
Anahtar var çünkü.
Ben niye? Aleykümselam. Evet abi buyur.
Bagajı oradan açamam ki. Açamam çünkü dolaba geliyor.
Evet abi.
Onun için ileri gelecek ha.
Tamam. Söyledim. Tamam. Şimdi ben ona
Camı da indiremiyoruz. Cam da elektrikle iniyor.
Evet.
Tamam, onda sıkıntı yok. Şimdi ben e, Mehmet abi şey söyledim. Bir araba var, onu çektikten sonra giderim dedim. Tamam dedi. E, şimdi ben ona geldim de.